T24
Yazarı Tolga Şardan bugünkü, Çakıcı'ya Kıbrıs yolları gözükürken, Sarallar nerede, başlıklı haberinde Alaattin Çakıcı'nın yurt dışına çıktığını iddia etmişti. Söz konusu iddiayla ilgili Çakıcı cephesinden ilk açıklama Çakıcı'nın basın danışmanı Ferhat Aydoğan'dan geldi. Alaattin Çakıcı'nın ne yaptığı ve nerede olduğuna ilişkin bazı iddialar öne sürüldü.
Kamuoyu
Tarafından merak edilen bu soruya karşılık Tolga Şardan bugünkü haberinde bir iddia ortaya attı. Tolga Şardan, Alaattin Çakıcı'nın birileri tarafından, sus ve piyasadan çekil, denilerek, durum normalleşene kadar Kıbrıs'a gittiğini öne sürdü. Şardan'ın iddialarına Çakıcı cephesinden yanıt gecikmedi. Bafralı Deli Demir lakaplı bir kişi tarafından yayımlanan mesaj, Çakıcı'nın basın danışmanı Ferhat Aydoğan tarafından paylaşıldı.
Aydoğan
Mesajında, birileri yurt dışına gitmiş birisine yavru vatandan yer açıyorlar, kimsenin bir yere gittiği yok, gidenler zaten gitmiş, dedi. Mesajda, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan ve YouTube'dan yayınladığı videolarla çeşitli iddialarda bulunan Sedat Peker'e göndermede bulunulduğu öne sürüldü.